Akdeniz Belediyesi'nin ilçesindeki öğrencilerin eğitim gördüğü okulların sorunlarını giderme isteği çeşitli şekillerde engelleniyor. Bu söylediklerim kentte yaşayan hiç kimse tarafından yalanlanamayacak durumda. Buyurun, diyoruz ki buyurun sorunları giderin ve öğrencilerin sağlıklı ve güvenli bir ortamda eğitim alması sağlansın. Biz Mersin'de bu sorunları defalarca gündeme getirdik. Ama Mersin Valiliği, il ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri ve ilçe kaymakamlıkları sorunları görmezden geldi. Dileriz ve umarız ki siz bugün bu sorunları not alır ve çözersiniz. Sayın Bakan, sorunları diyoruz ki ya çözün ya da Akdeniz Belediyesi'nin talip olduğu çözüme engel olmayı bırakın. Sayın Bakan, bu bahsettiğim okullar ve başka okullarla ilgili olarak okul aile birlikleri toplanıyor, gidiyor ilçe Milli Eğitim Müdürü ile bir görüşme yapıyor. İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün verdiği cevap bütçe yok. Veliler o zaman diyor ki, okul aile birlikleri diyor ki Akdeniz Belediyesi bu sorunları çözmeye hazır. Hemen sonrasında bu defa ilçe kaymakamı ve ilçe Milli Eğitim Müdürü okul müdürlerini arayıp diyor ki Akdeniz Belediyesi'nden herhangi bir şey istemeyeceksiniz. Yine bazı okulların isimlerini ve sorunlarını söyleyeyim Sayın Bakan. Hatice Ulu İlköğretim Okulu. Okul bahçesinin acilen asfaltlanması gerekiyor. Ertuğrul Gazi İlköğretim Okulu. Okul bahçesinin bir an önce asfaltlanması gerekiyor. Güneş İlköğretim Okulu. Okul duvarlarının boyanması gerekiyor Sayın Bakan. Burada trilyonlardan, milyarlardan bahsettik ama ben size bir okulun duvarlarının boyanması gerektiğinden bahsediyorum. Sakarya İlköğretim Okulu. Bu okul eskiden Güneş Mahallesi'ndeydi ancak deprem sonrasında yıkıldı. Yıkıldıktan sonra öğrenciler Gündoğdu Mahallesi'ndeki İlköğretim Okulu'na gönderildi. Öğrenciler her gün kendi evlerinden, kendi mahallelerinden uzak başka bir mahallede okula gitmek zorunda ve kendilerine herhangi bir servis tahsis edilmiş değil. Biliyorsunuz servis ücretleri başını almış gidiyor. Ve bu öğrencilerin servis sorunlarına bir an önce çözüm bulması gerekiyor. Yine Mimar Sinan İlköğretim Okulu. Bu okulun bir binası deprem sonrasında yıkıldı. Bırakın yerine bina yapmayı Sayın Bakan, kendim gittim gördüm. Halen okulun bahçesinde o yıkıntıdan kalan molozlar var. Veliler de öğrenciler de bu sorunlardan, bu sıkıntılardan oldukça müzdarip. Bu gençlerimizin eğitimi, geleceği sizin umrunuzda değilse de bizim umrumuzda. Bu nedenle gelin sorunları, sıkıntıları bir an önce çözün diyoruz. Sayın Bakan, bu sorunları çözmesi gereken İl, İl Milli Eğitim Müdürü ne yapıyor? Haberiniz yoksa ben söyleyeyim. Eğitim Birsen Başkanı ile okul okul gezip sendikal örgütlenme yapıyor. Aynı Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, Eğitim Sen yöneticilerine günlerce ısrarlarından sonra verdiği randevuya gelmeyerek taleplerini iletmek isteyen sendika yöneticilerini çeşitli bahaneler, bahanelerle bekletiyor. Bir il, bir İl Milli Eğitim Müdürü'nün görevi sendikalar arası ayrımcılığı körüklemek değildir. Kentteki eğitim sorunlarını çözmektir. Teşekkür ediyorum.